Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Size bugün tırpan motorlarımıza bıçak, yani diğer aksesuarların nasıl montajlandığını bahsedeceğim. Şu an elimde Stihl redüktör var arkadaşlar. Öncelikle bütün motorlarda şu alt kısım böyle gözükmeyecek arkadaşlar. Buraya bu tarz bir parça gelecek. Buna kilitleme diyoruz. Bu kilitleme parçası burada muhakkak olacak arkadaşlar. Ve stillerde gördüğünüz gibi şurada bir yatak var. Daire zaten bıçaklarımız, dairelerimiz buraya oturuyor arkadaşlar. Bu şekilde sabit kalıyor. Yoksa yalpa yapar, titreşim yapar. Kafaya zarar verir. Size zarar verir arkadaşlar. Öncelikle şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, buraya otur. Eğer bu şekilde oturmadan veya montajlarken sallarsanız bu yerinden çıkıp bu şekilde takan müşterilerimiz oluyor ve bu yalpalı dönüyor. Bu tehlikeye sebebiyet verir. Bu şekilde oturmasına dikkat edin. Ve bu şekilde oturduğuna emin olun. Bu şekilde daireler de öyledir. Bunlar da üzerlerinde ok yönünün iç kısma gelmesine dikkat edin. Bu elmaslı daire diye geçen daire. Bu ne işe yarıyor? Hayvanlara ot yedirmek için parçalamadan el tırpanı görevi görerek, keserek, otu yatırarak kesmektedir ve ota zarar vermiyor. Diğerleri ise parçalama görevi görür. Bu taze ot, el tırpanı görevi gören bir üründür. Saat yönünün tersine döndüğü için elmas yönleri, bakın arkadaşlar şöyle elmas yönleri bu tarafa, kesen ağızlar bu tarafa doğru bakmalı. Çünkü motorlarımız saat yönünün tersine dönmektedir. Bu tarz bıçaklar ise pis otları, dikenlik, işte misinanın baş edemediği yerlerde bu tarz aksesuarlar kullanılır. Gelelim şimdi nasıl takıldığına. Dediğim gibi öncelikle kilitlemesi altta muhakkak her motorda oluyor. Sonra daireyi doğru taktığınızdan emin olun. Önemli kısım şu arkadaşlar, bunsuz takmayın. Bu nedir? Frezeli kitleme dediğimiz. Kimisinde freze olmaz. Çin grubunda genelde oluyor. Bazılarında olmuyor. Bu arkadaşlar bu şekilde taktığınızda içi bombelidir. Şu kenar kısımları buralara basar.
Bu şekilde basar. Somunla sıktığınızda arada dönmesini, bakın şu an dönüyor. Bu sabit kalıyor. Somunla birlikte sıktığınızda bu onu bastığı için kafayla birlikte dönmesini sağlıyor. Eğer bu olmaz ise gene bazı müşteriler bu şekilde geliyor. Daireyi taktığını söylüyor ya da bıçağı taktığını söylüyor ama otu kesmediğini söylüyor. Yüke bindim mi, zorladılar mı kesmiyor diyor. Daire duruyor diyorlar. Durmasının sebebi ise iç kısmın dönerken dışarıyı bu olmadığından çeviremediğinden kaynaklanıyor. Bu sebeple bunu muhakkak koyuyorsunuz. Daha sonra yere değmesin diye, yerde bir mesafe olsun diye bu şekilde bir tas dediğimiz bıçak tasımız var. Daha sonra somunu koyup sıkıyoruz arkadaşlar. Ters diştir. Sola sıkılırlar, sağa gevşerler. Bu şekilde montajı yapılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi muhakkak kitleme denilen parçayı koymayı unutmayın. Bazen şu hatayı yapıyorlar. Başlık takarken, misina başlığını takarken bunu da alta koyuyorlar. Üste misina başlığını takıyorlar. Bu da bu kafa ile misina başlığı arasında bir aralık yapıyor şöyle. Araya ot girmesine sebep oluyor ve devamlı kafayı sıkışır. İşte bu başlığı da bozuyor. Bu misine takarken bunu kullanmayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun üzerine misineyi de direkt takabiliyoruz. Dediğim gibi aksesuarlarımızı 3 parça ile montajlıyoruz arkadaşlar. Sağlıklı günler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi, iyi bakın arkadaşlar. Takıldığınız bir konu olursa videonun altına yorum yazabilirsiniz. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.